Profesör Doktor Naci Görür'den Adana için deprem uyarısı. Hazır olun. Adana'nın Kozan ilçesinde yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört Pazar günü saat yirmi sıfır yedide beş nokta sıfır büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Yerin yirmi kilometre derinliğinde oluşan bu sarsıntı Adana ve çevre illerde kısa süreli paniğe neden oldu. Özellikle deprem uzmanı Profesör Doktor Naci Görür'ün bu bölge için önceden yaptığı uyarılar ve deprem dirençli Adana'yı kurun çağrısı deprem sonrası yeniden gündeme geldi. Adana'nın Kozan ilçesinde beş nokta sıfır büyüklüğünde korkutan bir deprem meydana geldi. Saat yirmi sıfır yedide yerin yirmi kilometre derinliğinde gerçekleşen deprem Adana'nın yanı sıra Osmaniye, Gaziantep ve Kayseri gibi çevre illerde de hissedildi. Depremin ardından vatandaşlar panikle sokaklara çıktı. Naci Görür'den kritik uyarı. Depremin ardından gözler deprem uzmanlarının açıklamalarına çevrildi. Türkiye'nin önde gelen deprem uzmanlarından Profesör Doktor Naci Görür daha önce Adana'nın deprem riski taşıyan bir bölge olduğunu vurgulamıştı. Görür, bölgedeki fay hatlarının enerji biriktirdiğini ve olası depremlerin tetiklenebileceğini belirtti. Deprem dirençli Adana'yı kurun. Depremin ardından sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Naci Görür şunları söyledi. Minnetli Kozan, Adana'da beş virgül sıfır deprem oldu. Minnetli Göksun Yakapınar fay zonunda yer alıyor ve bu bölge altı Şubat'ta deprem üreten Çardak fayı ile ilişkili. Bu nedenle bölgede stres biriktiğini ve yeni depremler olabileceğini söylemiştik. Deprem dirençli Adana'yı kurun. Görür, Adana Havzası'nın Doğu Anadolu fayı ile bağlantılı olduğuna dikkat çekerek bölgedeki deprem riskine karşı önlemler alınması gerektiğini bir kez daha hatırlattı.